Edirne Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Serhad Ceylan, olası İstanbul depreminde yardımların ulaştırılması konusunda Edirne'de koordinasyon alanlarının kurulması gerektiğini söyledi. Kentte bu konuda yapılaşmaların acilen düzenlenmesi gerektiğini aktaran Ceylan, Edirne, Kırklareli gibi şehirlerde acilen rezerv alanlarının kurulması gerekiyor. Konteyner kent kurulması için bölge belirlenmesi gerekiyor dedi.
dokuz yılında meydana gelen Marmara depreminin yıl dönümü. Bu deprem maalesef ki yavaş yavaş bize doğru geliyor ve İstanbul beklenen büyük deprem. Ee, hemen yanı başında Edirne ve yarın öbür gün meydana gelecek herhangi bir afette buradan o bölgeye gidecek yardımlar, müdahaleler konusunda en donanımlı ekiplerin bir arada olması gerektiği şehirlerden bir tanesi Edirne. Edirne'nin çok acil olarak bu konuda e, kendi yapılanmalarını gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşları, belediyeler, bu işin partisi yok. Hepimizin bir arada olması gerekiyor. İstanbul'da meydana gelebilecek büyük bir afetten sonra, büyük bir depremden sonra Edirne'nin böyle bir yükü nasıl taşıyacağını siz hesap edin. Acilen Edirne'ye e, bu konuda uluslararası yardımların e, yönlendirilmesiyle ilgili, e, ayrıca o bölgeden gelecek göçlerin karşılanmasıyla ilgili acilen altyapısı bitmiş rezerv alanların yaratılması gerekiyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Edirne'ye teşekkür ediyoruz. Bugün on yedi Ağustos. on yedi Ağustos bilincini canlı tuttukları için halkımızı bu tür afetlere hazırlıklı kılmak için kendilerine teşekkür ediyorum. E, konuşmasında başkan da belirtti. Evet, olası bir İstanbul depreminde hani AFAD nasıl konteynerlar koyar çeşitli yerlere, yaşadıkları bölgelere, bu bölgeyi bir bütün olarak Trakya'nın tamamını Marmara bölgesini bir şehir olarak kabul edersek İstanbul depreminde konteyner konulacak, yani konteyner kentler Kırklareli ve Edirne olacaktır.